Bugün konuğumuz Rıdvan Bey. Rıdvan Bey bizim Dubai ofisimizin müşterisi. Kısa bir süre önce bizimle yatırım yaptılar. Bu dönemde daha fazla görüşmeye başladık. Onun Dubai hakkındaki görüşlerini duymak istiyoruz. Yani Dubai hakkında ne düşünüyorsunuz? Biliyorum Dubai'ye çok sık fuar amacıyla geliyorsunuz. Daha önceden de yatırımınız var. Son dönemde daha fazla gelmeye başladınız. Bunun sebebi ne ve Dubai'de gelecekte sizi ne bekliyor?
Evet Şerif Bey, ben uzun yıllardır, yani bu sene yirmi yedinci senem iş seyahati sebebiyle veya bu bölgedeki fuarlara iştirak sebebiyle katılıyorum. beş altı yıldır da Dubai'de yatırım yapıyorum. Sizi tanımadan önce de ufak tefek yatırımlarım olmuştu. Ancak daha sonra burada emlak danışmanlığına ihtiyacımız olduğunu düşündüm. Emlakçılık veya emlak danışmanlığı konusunda üzgünüm ama bunu söylemekten bizim ülkemizde bir tedirginliğimiz var.
Hı hı.
Bir rahatsızlığımız var. Acaba kandırılıyor muyum endişeleri var. O endişe bende de vardı. Ama sizin ve firmanız hakkında teferruatlı bilgi almamdan dolayı bu endişelerim ortadan kalktı. Sonra sisteme baktım. Kanunların oluşturduğu sistemde de böyle endişelerin olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Doğru.
Sizin de çok güvenilir bir firma olduğunuz ve güvenilir bir şahsiyet olduğunuz konusunda da iyi referanslar aldıktan sonra sizle çalışmaya başladık ve bu şekilde devam ediyoruz. Neden Dubai dersek eğer, bence dünyadaki her birey hangi ülkede yaşarsa yaşasın güvenli bir ülkede yaşamak ister.
Tabii ki.
yirmi yedi yıllık Dubai seyahatlerimde bu ülkenin son derece güvenilir bir ülke olduğunu fark ettim. Ve burada tabii yatırım yaparak, emlak satın alarak bunların birinde oturursam otururum ki oturacağım ki oturuyorum şu anda da. Bu ülkenin güvenilirliği esas. Bu güvenilirlik hususu bence insanların ruh hallerinde de yansımış. İnsanlar son derece pozitif. Bir kafede oturup etrafı izlediğiniz zaman, insanların suratına baktığınız zaman herkesin gülümsediğini, kimsenin telaş içinde olmadığını, kimsenin korku içerisinde olmadığını, arabalarını açık bıraktıklarını, camlarını açık bıraktıklarını, çantalarını sağda solda unuttukları zaman hiç endişe etmediklerini görüyorsunuz. Kaldı ki bununla ilgili hiçbir kolluk kuvveti ortada göremiyorsunuz. Bu kadar zamandır gidip geliyorum. Bir kere bir kavşakta bir trafik polisi görmedim.
Doğru.
Hiçbir polis aramasına veya kimlik kontrolüne hiç katılmadım. Durdurup alkollü müsün değil misin diye soranı bile görmedim.
Hı hı.
Demek ki burası güvenli bir ülke. Buradaki yönetim hakikaten bu işi fevkalade şekilde başardığını düşünüyorum.
Geçenlerde internette bir haber izledim. Haberde Türkiye'den ünlü bir şahsiyet diyor ki ya diyor bize mikrofon uzatıyorlar. Ben diyor tiyatrocuyum. İşte doğuda şöyle bir olay olmuş, ne düşünüyorsun? Tamam biz de düşünüyoruz da ben düşünmek zorunda mıyım diyor. Ben diyor basit bir vatandaşım, tiyatromu yapıyorum. Bana tiyatro hakkında sorun. Dubai'de bazı şeyleri düşünmek zorunda olmuyorsun.
Olmuyorsunuz.
Yani Dünyada birçok olay oluyor. Biz artık Türkler olarak Türkiye'de efsunlu gibi olduk. Bütün olaylar bir kere bizden bir değiyor, geçiyor. Hem iç olaylar hem dış olaylar. Buraya geldiğin zaman kendimi, siz de denizcisiniz biliyorum, tekneme binmiş gibi hissediyorum. Çünkü tekneye bindiğin an olan şey, teknenin halatını düşünüyorsun, yelkenini düşünüyorsun. Teknenin dışındaki olaylardan kopmuş oluyorsun. Teknedeki en çok sevdiğim olay o.
Evet.
Dubai'de seni sanki böyle bir dünyanın o sıkıntılarından kopmuşsun da koruma fanusunun içinde yaşama, yaşadığını hissettiriyor.
Evet.
Aslında hepimiz birer bireyiz ve hayatımızın geri kalanını huzurla geçirmek istiyoruz.
Evet.
Burada o huzuru başladığın noktada bulabiliyorsun.
Evet. Şerif Bey, ben şöyle düşünüyorum. Neyle mukayese edebilirim? Kendi ülkemle mukayese edebilirim. Ülkemdeki yaşamımla mukayese edebilirim. Ben ülkemde ve bizler ülkemizde hayatın peşinde, telaş içinde koşturuyoruz. Buradaki insanlar, buradaki topluluk hayatı yaşıyorlar. Hayatı doya doya, kana kana, zevk ala ala yaşıyorlar. Biz ise peşinden koşturuyoruz ve türlü de ulaşamıyoruz yani. O sokak röportajlarının sebeplerinden bir tanesinde bu olduğuna inanıyorum.
Evet, belki izlemişsinizdir Mandıra Filozofu filmini.
Evet.
Filmin amacı ne için koşturuyoruz? Yani bir, bir noktadan sonra artık paranın da bir anlamı kalmıyor.
Evet.
Kendi iş hayatınızda çok başarılı bir insan olduğunuzu biliyorum. Belli bir noktayı artık kırdıktan sonra akşam yiyeceğin bir yemek, yatacağın bir yatak, bineceğin bir araba, oturacağın bir ev sonuçta. Ama bunların hepsini bir huzur içinde yapmak istiyorsun.
Evet.
En nihayetinde.
Evet. Burada tabii yönetimin çok büyük projeleri var, çok büyük katkıları var. Bildiğiniz gibi bir sel felaketi yaşadı Dubai ani yağmurlarla. Siz daha iyi bilirsiniz. Herhalde yirmi bir nokta altı milyar dolar iki gün içerisinde altyapı yatırımı açıklaması yaptılar.
Altyapı yatırımı.
Oysa ben benim sokağımdaki çukurla akraba gibi oldum. Uzun yıllardır birbirimizi tanıyoruz.
Seçimden seçime yapılan işler e, ve burada hiçbir seçim olmaması ve onun karşılığında e, ülkedeki ülkeyi yönetenlerin de e, ülkede yaşayanları bırak, ülkesine çalışmak için gelen insanlara verdiği hizmet.
<laughs> Evet.
Bu ülke böyle büyüyor. Yani onlar da görmüşler ki dünyada böyle bir şehre ihtiyaç varmış.
Bir de bizim tabii bir, bir korkumuz oluyor bu tür alışverişler yaparken, yatırım yaparken. Yani bir daire alacağız, birkaç daire alacağız veya dükkan alacağız. Her neyse yani bir yatırım yapacağınız zaman hep böyle acaba bu müteahhit bunun altından kalkabilecek mi? Acaba bu müteahhit yarın öbür gün kaçarsa benim halim ne olur?
Hı hı.
E burada öyle bir şey yok. Burada her şey devletin kontrolü altında.
Evet.
Kaçarsa kaçar, devlet inşaata devam eder. Siz ne istiyorsanız o şekilde koruma altındasınız.
İstanbul'da ufak bir müteahhitlik girişimim var. Müteahhit bakış açısı da söyleyeceğim. Burada bir inşaat yapmak isterseniz, eğer inşaatın proje maliyeti yüz milyon dolarsa onun kırk milyon dolarını müteahhit olarak yola çıkarken e, devletin kontrol ettiği banka hesabına yatırmanız gerekiyor.
Buyurun.
Ve ardından siz de alıcılar olarak yine ödediğiniz peşinatları da buraya yatırıyorsunuz.
Evet.
Şimdi hesap doldu. Aslında o bina o parayla biter.
Evet.
Ama devlet müteahhitin o paraya dokunmasına müsaade etmiyor. Diyor ki önce inşaatın yüzde kırkını bitir. Sonra gel çağır beni. Bitirdim de ben sana onaylayayım yüzde kırkını bitirdin. O zaman paranın yüzde kırkını kullanabilirsin diyor. İnşaatı tamamen bitirdin. Paranın diyor maksimum yüzde doksan beşini kullanabilirsin. yüzde beşini ben tutacağım bir yıl. İçeride yaşayanlar mutlu mu? Sıkıntıları var mı? Yani o inşaat bitse dahi e, parayı tamamen serbest bırakmıyor. Yani bu dünyanın örnek alması lazım. Yani sadece kendi ülkemiz açısından söylemiyorum ama bütün dünyada olması gerekeni e, keşfetmişler.
Evet, bu şu demek sanki. Yani iki milyar dolarlık bir e, gökdelen dikecekseniz cebinizde hazır nakit, cash iki milyar dört yüz milyon dolarınızın olması lazım.
Kesinlikle.
Yoksa burada kimseye iş yok. Bu çok çok sağlıklı bir güven duygusu. Dolayısıyla bugüne kadar yaptığım yatırımlarda da hiçbir endişem olmadı. Her şey beklentimin tam, anlatılanın tam karşılığı oldu. O yüzden yani ya bu ülkede yatırım yapmak isteyen kişilere tavsiye ederim. Beni tanıyan insanlar zaten bilirler veya sorabilirler. Ayrıca Vartur firması da son derece güvenli bir emlak danışmanlığı kuruluşu. Bence burası yaşamak için de, yatırım yapmak için de iyi bir lokasyon.
Yaşam deneyiminiz, iş deneyiminiz, buraya çok seyahat etmiş olmanız, buradaki değişimi zaten gördünüz. Bundan on yıl sonra Dubai, nasıl bir Dubai göreceğiz sizce?
Evet, şimdi benim duyduğum kadarıyla sizler daha iyi bilirsiniz. iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi yedi arasında yüz yirmi beş milyar dolarlık bir yatırım fonu ayırmışlar. E, ayrıyeten yine e, bildiğim kadarıyla Çinlilerle işbirliği yaparak Yeşil Dubai projesi var. Yani Dubai'yi bu çöl havasından çıkartıp orman havasına sokmaya çalışıyorlar ki bunu başarabilirler.
Hı hı.
Peki bunu başarabilirler mi, başaramazlar mı gibi bir endişemiz olursa eğer, geçmiş referanslara bakmak lazım. Yani taahhüt ettikleri her şeyi zamanından önce yerine getirdiler.
Hı hı.
Bu işi biliyor adamlar. Bu adamlar bu işi çok iyi biliyorlar.
Ben şunu söyleyebilirim. Şu an Kasım sonundayız. Bundan beş yıl önce benim burada geçirdiğim Kasım sonundaki hava ile bugünkü hava arasında en az on derece fark var. Serinleme açısından Ee, artık yani bu aylarda bırakın klimayı, ısıtıcı bir şey daha eklesek mi acaba diye ufak ufak Aralık ayında, Ocak ayında ihtiyaçlar olmaya başladı.
Evet, buyurun.
Bu da iklimin bu değişimi hayatın normal alıştığımız düzene uygun olmasına çok sağlıyor. Bir de ben şöyle söylüyorum, yani biliyorum Temmuz Ağustos ayları çok sıcak. Aralık Ocak ayları da Moskova'da çok soğuk.
Evet.
New York'ta çok soğuk. Ultra soğuk olduğunda evden çıkmıyoruz. Veya çıkarsak da çok dikkatli, temkinli, kaymayacağız, düşmeyeceğiz diye.
Evet.
Burada da çok sıcak olduğunda kapalı alanlar çok geniş, alışveriş merkezleri, işte her yer klimalı veya işte seyahat imkanı çok yüksek. Kendine tatil ilan edip yılın iki ayını farklı bir yerde geçirmek için çok müsait bir merkez burası.
Evet.
Yani o iklim hem düzeliyor hem de şu ana kadar sıcak soğuktan daha iyi bir şey bence.
Bence de.
Enerji bir kere, yani sıcak bir teknik bir işle uğraşıyorsunuz. Yani sıcak aslında bir enerji yani ve bunun pozitif bir yansıması da oluyor.
Evet.
Hepimizin yüzlerine dahil.
Kesinlikle. Bir şey daha e, takip ettim ben. Yani e, Şerif Bey, şimdi bir ülkenin yönetiminin başka ülkelerin yönetimiyle olan ilişkileri de önemli. Yani buna ne diyoruz? Biz dış politika diyoruz. Ülke yönetimi dış politikayla ilgili herkese iyi geçinen bir havası var.
Hı hı.
Kimsenin işine burnunu sokmaz. Politik olarak kimseye bir laf söylemez. Kimsenin işine, gücüne, yönetimine parmak sokmaz gibi.
Hı hı.
E, bu da iyi bir şey çünkü kendi halinde bağımsız yaşayan bir ülke. Yani geleceğin İsviçre'si diyeceğim ama İsviçre'den birkaç kat daha yukarı bir pozisyonda olacağına eminim.
İsviçre'de para bir kasada tutuluyor veya altın neyse her ülke, her vatandaş belli bir bütçenin üstünde. Ama burada bu para ticarette dönüyor.
Evet.
İnşaata giriyor, oradan üretime giriyor. Siz üretimle uğraşıyorsunuz. Bugün Türkiye'de bir personelin maaş, sigorta, yan haklar minimum maliyeti bin dolarlara dayandı.
Evet.
Burada bunun yarı fiyatına personel çalıştırıp üretim yapabiliyorsunuz.
Evet.
Bu bir zenginlik ve bunu bu kadar gelişmiş bir ülkede yapabiliyorsun.
Evet.
Bu kadar güvenli, bu kadar temiz ve yarı maliyetli üretim, vergisiz satış.
Evet. Evet.
Bu, bu tabii ki dünyanın geri kalanına buraya bir yatırımcı çekme konusunda bir avantaj sağlıyor.
Çalışma hayatımı sonlandırma gibi bir niyetim olmasaydı ve daha genç yaşlarda olsaydım bütün üretimi buraya taşımakta hiç endişe etmezdim. Bir dakika bile düşünmezdim. Ama bu saatten sonra da bunu düşünemiyorum. Çünkü yalnız çalışıyorum. Yani o ekibi tekrar bu saatten sonra onunla uğraşmak istemiyorum. Ama genç girişimciler için kesinlikle tavsiye ederim. Bizim ödediğimiz vergiler yüzde yirmi beş ile yüzde otuz arasında. Bu elle tutulur, gözle görülen kısmı. Bir de gözle görülmeyen tarafına baktığımız zaman yüzde kırk beş ellilere gibi geliyor bu e, vergilendirme işlemi.
Evet.
Ama burada yüzde beş K D V vergisi, bildiğim kadarıyla yüzde dokuzda gelir vergisi var.
Hı hı. Gelir vergisi var.
Eğer serbest bölgelerde bu işlemi yapıyorsanız o vergilerden de muafsınız.
O da yok. Muafsınız.
Dolayısıyla para burada. Bir de hükümetin uygulamasında anladığım kadarıyla burada kar ettiysen karını götürebilirsin gibi bir serbestliği de var yani.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla bir iş adamı için, bir girişimci için İş konusunda da yatırım yapılması gereken bir yer. Söylediğiniz gibi işçilik ücretleri Türkiye'nin yarı yarıya. Hiç şüphelenmeden, hiç bir endişe duymadan yatırım yapılmasını öneririm.
Ben kendi ülke vatandaşlarımı biliyorum. Biraz dil bariyerinden dolayı çekinceli davranıyorlar. Burada iş yapmaktan çekinmezlerse bir plan B olarak en azından tüm operasyonu değil de yüzde yirmi yüzde otuzu buraya kaydırarak bir opsiyon olarak kendi işlerini eklerlerse avantaj sağlayacaklarına adım gibi eminim. Hangi iş kolunda olursa olsun. Yani restorancı olabilir, baklavacı olabilir, uçak parçası üretiyor olabilir veya dijital bir işle uğraşıyor olabilir.
Evet, evet,
Her iş kolu için burada bir ticaret tabanı var. Bu da aslında işin finalinde bu emlak yatırımlarını neden avantajlı bağlandığını gösteriyor. Çünkü bu işleri yapan herkesin akşam olduğu zaman yatacak bir yatağa ihtiyacı var.
evet, evet,
Bu da bir barınma ihtiyacı ve bu barınma ihtiyacına ek olarak bir o kadar da turizm var burada.
evet,
Yani iş yapıyoruz ama aynı zamanda tatil e, ambiyansı içerisindeyiz.
evet. Bence yatırım yapılması için mükemmel bir ülke. Öncelikle bu kişileri, bu sistemi oturtan, bu yasaları düzenleyen ve bu yaşam standardını sağlayan kişi ve kişileri her ne kadar tanımasam da gerçekten yürekten kutluyorum yani. Çok akıllı adamlar, çok güzel işler yapıyorlar.
Bir kumunuz var.
Evet.
Bu kumun üstüne her şeyi yapmanız lazım. Altyapıyı da yapmanız lazım, üst yapıyı da, oturacak insanı da getirmeniz lazım, onu seyahat edecek ulaşım aracını da getirmeniz lazım.
Evet.
Bu yüzden çok yönlü düşündükleri için teknolojiyi de çok iyi kullanıyorlar. Ve yirmi beş yılda gördüğümüz bu büyük değişim aslında New York için belki yüz yılda yapılan iş burada yirmi beş yılda yapılmış.
Evet.
Önümüzdeki yirmi beş yıl şu an var, çünkü yirmi beş yıl önce bu işe başlarken ellerinde hiçbir şey yoktu.
Evet.
Ve dünya onlara başaramayacaksınız gözüyle bakarken bugün bu başarının üstüne bir yirmi beş yılda yapılacak iş bence bunun bir on katı olacak.
Kesinlikle. Bravo, yaşanacak bir cennet yaratmışlar. Benim ülkemin insanları da bundan faydalanmalarını ısrarla tavsiye ederim. Beni tanıyanlar mutlaka bu konuşmamızı izleyeceklerdir. Her zaman beni arayıp danışabilirler. Hiç endişe etmelerine gerek yok.
Son olarak da sizi tanımayanlar için ne iş yaptığınızdan ufak bahseder misiniz? Çünkü çok niş bir alanda Türkiye'nin aslında gurur kaynağı olan bir işletmenin sahibisiniz.
Tabii ki. Evet. Estağfurullah. Çok teşekkür ederim iltifatlarınız için. Ben yaklaşık kırk yıldır medikal endüstride çalışıyorum. Tıbbi iğneler üretiyorum. Bunlar biyopsi iğneleri, anestezi iğneleri. Bunların yanında ventilatörler, yan ürünler de var. Yani suni solunum cihazları. Bunu zevkle yapıyorum. Kaliteli ürün yapıyorum. Dünyada ilk üçün, ilk ikinin içerisinde bulunan kalitede ürünler yapıyorum. Bu hoşuma gidiyor.
Ee, en çok hoşuma giden şey yapmış olduğum işten para kazanılmasından ziyade Egemen International markalı ürünlerin bir İtalya'daki hastanenin deposunda kolilerinin durması, Almanya'daki hastanenin depolarında kolilerinin durması. Ee, bunları bazen görüyorum, bazen de hayal ediyorum gördüklerimi. Bu bana büyük bir zevk veriyor, büyük bir haz veriyor. Keşke daha uzun yıllar ömrümüz olsaydı da daha uzun yıllar yaşayabilme şansımız olsaydı.
Daha ömrümüz var.
Evet, daha da ömrümüz var inşallah. Evet, ben bu işte iştigal ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir sohbet oldu. Bu konuya dahil olduğunuz için ve bizim bu videomuzu kabul ettiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. Hem sizi tanımak hem firmanızı tanımak, bu güvenilir insanlarla çalışmak bana da büyük bir haz veriyor. Sizin de başarılarınızın devamlılığını tüm kalbimle temenni ediyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.